Kadın mı?
Hı hı.
Hmm, göremedim, hayır.
Adam direkt çekip alsanız oğlumu. Al al. İkiniz, ikiniz.
Bu muhtemelen şartlarını söyleyecek ya.
Onu hemen kenara çekin onu ya.
Bu dedektiflerin ilgileneceği şey ya.
Alttaki e, yan taraftaki sultanlar bize ait mi?
Değil.
Haberiniz olsun hareketli. Büyük ihtimal bunlar info, info veriyorlar.
Batıda, batıdaki iskelete doğru çıkıyorum.
Etrafta sürekli bir Valtrein geziyor. Ona da dikkat edin bence.
Dikkatli olun, dışarıdaki sivil ses arttı.
Sorun yok.
O ateş alıyoruz.
Nereden alıyorsunuz?
Nereden?
Nereden?
İçeriden.
Hı.
Evet, giriyoruz o zaman.
Girin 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 girin.
Sağda var bir de.
Tüm memurlar girmesin ya.
Tam girmeyin.
Memur birler ve trainerler dışarıda kalsın.
İçeride İçe- bir kız kaçıyor, kız kaçıyor, kız kaçıyor. O sıktı.
Atış izni var mı?
Sıktı mı?
Sıktı büyük ihtimal.
Geri girdi içeri, geri girdi içeri, dikkatli olun.
Bakmam lazım.
Geri girdi içeri, dikkatli olun.
Dış- Tekrar çıktı.
Dışarı çıktı.
Dışarı çıkan vurun.
Kızıl saçlı bir kız değil mi? Kızıl saçlı.
Kız sıktı. Ben bakmam lazım ama şüpheli, makul şüphelen bir şey olmaz.
Dışarı çıkanı vur.
Bekle diyor. Teslim olabilir, bekle diyor.
Kaçarsa vurursunuz. Var mı başka içeride?
Var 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 burada.
Dışarı
İçeri biri gelebilir mi yanıma? Tam karşıda.
Burada
Çavuş Owen arkandayım. Çavuş Owen arkandayım.
Yukarısı temiz.
Burada bir kişi var, gelebilir mi yanıma?
Çavuş üst kata bakacağım.
Tamam, koruyun yat.
Yukarısı temiz.
Kadın
User left user joined your channel.
Ya.
O kadını şöyle bir çekelim mi? O benim ilgimi çekti bir saniye. Bu kadın sıktı mı demiştiniz?
Yaralı var mı?
Hemen bakıp döne, dö dönüyorum hemen kadına.
Yaralı memur var mı?
Nereye çekeyim kadını?
Bir tane şey şerif vardı ama.
Kadını nereye çekeyim?
Şöyle gel.
Güneyden bir barikat açılma şansı var mı barikat koyan arkadaşlar? Ha, açıldı bir tanesi, okey.
Tamam, bırak oraya.
Sultanlar dışarıda geziyor, dikkat edin.
Geçsin, sorun değil.
Güney bölgesinden iki tane sultan geldi.
Çatışırız en kötü, sorun değil.
Olsa durumda hepsini indiririm ben buradan.
Son değil, sniper'ımız var. Köprüye sniper konuşlandırdık.
Hmm.
Owen, seni de yüksek bir çatıya bırakayım mı?
E, kadın kırmızı saçlı değil mi?
Evet.
Sıktı sıktı.
O memur Sıktı mı?
Şu an üstünü arıyorum.
Sıktı. Sıktı.
Tamam.